Selam. Hepiniz sayfama ve kanalıma hoş geldiniz. Kolektif enerjim. Evet. İnşallah hayırlı bir bakım olsun canlarım. Güzel enerjilerle geldik. Şükür enerjileriyle. Az şikayet. Rabbimin verdiği nimetlere çok şükürle açılımı başlatacağız. Dün video çekemedim canlarım. Çok yoğundum. Kusurum olduysa affola. Kartlarımı çekeceğim. Erkek takipçilerim hikayeyi kendilerine göre dinlesinler. Aramıza yeni katılan abonelerimize de hoş geldiniz diyorum. Her şeyin hayırlısı olsun. Başlayalım. Niyetimi aldım. Siz de aklınızdaki kişiyle ilgili niyetlerinizi alın. Şükür şükür şükür. yedi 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 enerjileriyle açılıma geçeceğim. İlk fırsatta geldim. Güzel yorumlarınız için, destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize minnettarım. İyi ki varsınız. Her şey gönlünüzce olsun. Güzellikler sizi bulsun. Peki kartlarımı öncelikle bir içi içini yiyor mu? Evet, şuradan da alacağım. Kartlarımı seçeyim. Ondan sonra yoruma başlayacağım. Tabii ki buralarda sıkılırsanız buralara ileriye doğru sardırabilirsiniz. Evet, şimdi Ay çok güzel kartlar da geldi. Buraya iki tane geldi, kabul ediyorum. İçi rahat mı? Aklındaki kişi içi içini yiyor mu? Kemiriyor mu? Evet, şuraya da istiyorum. Sonra başlayacağım. Seninle ilgili içi rahat mı? Evet, şöyle bir başlayalım. Gerekli görürsem zaten kart alacağım. Şükür, şükür, şükür. Şöyle diyor ki, aklındaki kişinin içi rahat mı dedim. Seninle ilgili hangi düşünceler içerisinde muhterem dedim. Ben seninle ilgili uzun zamandan beri kapana kısılmış bir vaziyetteyim. Ne yapacağımı bilemiyorum, hareket edemiyorum. Nasıl bir yol takip etmeliyim? Hiçbir kararım yok. Uzun zamandan beri hareketsiz olan bir aklımdaki kişi olmuş olabilir. Hikayeni göre dinle. Bu insanla aranızda bir zaman geçmiş. Bu insan çünkü diyor ki ben sana gelemedim. Çünkü ben kapana kısıldım. Çünkü hareket etmekte zorlandığım, seninle ilgili atılım yapmakta zorlandığım konularım oldu. Ve ben saklanmayı tercih ettim. İlerleyemedim.
İlerleyemedim. Seninle ilgili kendimi mağdur hissettim. Çıkmazda hissettim. Zorda hissettim. Çaresiz hissettim. Ne yapacağımı bilemedim diyor. Zaten uzun zamandan beri yalnızdım ben. Yalnızdım, kendimi dinledim. Yapacaklarımı, yapamayacaklarımı ölçüp tarttım. Kendimi çok zayıf, çok güçsüz, çok çaresiz, çok bitap hissettim. Psikolojim de iyi değildi. Kendi kendimi dinlemeye ihtiyacım vardı. Bu kapana kısılmışlık hali benim yalnızlığa çekilmeme sebep oldu. Yalnızlığa çekilmeme sebep oldu. Çünkü sana sadakat ve güven konularında eksik olduğumu biliyorum. Benden neler istediğini biliyorum. Benden hem sadakat hem güven istiyorsun. Ve benim bu seninle ilgili alacağım sorumluluklarla ilgili, üzerime bu gelmesi gereken görevlerle ilgili bir acziyete düştüm. Sanki böyle bir rahatlamak istedim, gevşemek istedim. Kendimi dinlemek istedim. Ve o yüzden de böyle bir sessizlikli ve sükunetli bir dönem atlatıyoruz, atlatmaktayız. Fakat ben şu sıralarda seni çok fazla hissediyorum. Sana karşı olan tutkularımı çok fazla hissediyorum. İçimdeki duygular tekrardan yeşeriyor. İçimdeki tutkular tekrardan canlanıyor. Kuruduğunu, bittiğini, sonlandığını düşündüğüm duygular tekrardan hareketleniyor. Sevgiyi hissetmeye başladım içimde. Sevgi her yerde. Bülbül ruhu. <laughs> Hani bülbüller öter ya, aşka gelir ya, cik cik cik. Yani böyle bir modda sanki bülbül gibi aşkı hissettiği, aşkın içini kıpırdattığı, tutkularının canlandığı enerjideyim.
Sana karşı kurnazlıklar yaptı. Sana karşı tilkilikler yaptı. Tilki ruhu, ben de diyordum ki ne zaman gelecek bizim muhterem? Geldi. Tilki ruhuyla geldi fakat tilkinin de dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanı dedi. Tilki de kurnazdır ama dükkanlar onun postuyla dolu dedi kartım. Sana tilkilik yaptım evet. Fakat şimdi böyle bir tutkumla, böyle bir duygumla, <clears throat> aşkımla yüzleştiğim durumdayım. Bunları gizlediğim bir durumdayım. Örttüğüm, perdelediğim, sana karşı olan bu tutkumu, bu şevkimi, bu aşkımı sessizlikle gizliyorum. Çünkü sana karşı duruşum hala ketumluk kartı. Çok ketumum. Ve bizim aramızda başka bir dişil enerji var. Beni etkileyen, aramızdaki durumu etkileyen anne faktörü olabilir. Aklınızdaki kişinin annesi aranıza giriyor olabilir. Aklınızdaki kişinin hayatında anne rolünde olan bir başkası olabilir. Ben üçüncü kişiler yüzünden de sana karşı tilkiliklerden eksik kalmadım diyor. Eksik kalmadım. Ve ben sana olan bu tutkumu, bu, bu duygumu, bu içimdeki canlılığı, bu bülbül gibi <laughs> şakıdığımı sana belli eder miyim? Etmedim. Aslında seninle tekrardan doğuş istediğim gibi seni, sana karşı da büyük bir soğukkanlılık gösteriyorum. Bakma diyor. Senin değerini öğrendim. Senin değerini öğrendim. Senin benim hayatımdaki yerini öğrendim. Değerinizi bilin. Evet, senin değerini bilemedim. Senin değerine rahatsız edici bir şekilde yanıt verdim. Kokarca yani rahatsız edici bir hayvan <laughs> olabilir. Yani buradaki çiçeği ezdim. Çiçek üstünde kokarcamız eziyor çiçeği. Çiçeği ezdim. Çiçeği kuruttum. Böyle güzel bir çiçeğin kıymetini bilemedim. Daha çok bu güzelliğin üstünde, bu aşkın üstünde, bu kıymetin üstünde kötü enerjiler çalıştırdım. Seni rahatsız ettim. Ama aslında sana karşı da duygularımı keşfettim mi? Keşfettim.
Sana karşı duygularım şelale. Duygular akıyor, akıyor, taşıyor. Tutkular da bir o kadar beni zorluyor. Sana karşı iki duyguyu birden beslediğim bir durumdayım ve aramızda da bir azize var dedi. Tutkuyla duygumuzun arasına da oturan bir azize var dedi. Engel var dedi. Aramızda gizemler var, sırlar var ama artık bununla ilgili bir çözüm arayışı evresine girdim. Çözümler bulmalıyım. Çözümler üretmeliyim. İçim rahat değil. Sensizlikte. Kendimi de bir o kadar yalnızlığa çektiğim ve yalnız hissettiğim. Kendimi yapayalnız hissettiğim koca dünyada. Kalabalıklar içerisinde de olsam kimseye de güvenmediğim, senin de kıymetini anladığım bir vaziyetteyim ve ben çözümler bulacağım, çözümler üretmeliyim. <clears throat> Çok fazla aramızdaki bir şeylere iyileştirmek istiyorum. Bu kapıyı tekrar açıp aydınlatmak istiyorum. Nefes almak istiyorum adeta. Bu aşk tekrar nefes alsın. Sanki aşkım nefessiz kaldı. Sensiz nefes alamıyorum. Bu camları açtım artık. İçeriye hem hava girsin hem güneş girsin. Uzun zamandan beri bu pencereler kapalıydı. Açtım artık. Hem nefes girsin hem hava girsin hem de artık aramızda bir iletişim olsun. Hem de kuşları da bir görmek istediğim durumdayım. Evet, seninle tekrardan birliktelik istiyorum fakat bunu çok açık yaparak gelmeyeceğim. Yani şurada da bir tilkiydim. Biraz oyun çevirerek geleceğim. Bu birlikteliği oyunlarla sana gelmeliyim. Manipülasyonla sana gelmeliyim. Dümdüz de gelemiyorum. Kendimde o güveni göremiyorum. Bir şeyler bahane etmeliyim. Bazı stratejiler geliştirmeliyim. Ve bu birlikteliği tekrardan başlatacağım. Bunun için gerekirse manipülasyon mu? Bunu da yapacağım. Yapmalıyım. Bunu düşünüyorum.
Şu an için evet, aramızda bir kadersel teslimiyet var. Şu anda bir kadere teslim oldum. Aramızda bir akış var. Aramızda iki tarafta da bir sessizlik var, bir durağanlık var, bir bırakmışlık var. Fakat benim bu akışım sana doğru. Sen bilmiyorsun, çok fazla çalışıyorum. Şu birlikteliği gerçekleştirebilmek için, hayatımdaki sorunlara çözüm bulabilmek için çok fazla iş güç içerisindeyim, çalışıyorum. Çünkü benim finansal sıkıntılarım var. Hayatımla ilgili hem üçüncü faktörler var aramıza giren, hem parasal sorunlarım var. Ve bu parasal sorunlarımı hallettikten sonra seninle bir zafer elde edeceğiz. Zafer için gelmek istiyorum sana. Zafer. Zafer olacak. Evet, şu anda küsüz. Belki de iki tarafta birbirimize küsüz. Hala birbirimize o kupaları uzatmadık. Birbirimize küsüz. Sen bana küssün, ben sana küsüm belki de. Fakat bu zaferi elde edeceğiz. Seni çok fazla merak ediyorum. Aslında arka planda işimin gücümün arasında çalışırken bile bir aklım sende. Merak ediyorum seni. Ne haldesin, ne yapıyorsun, kiminlesin? Bana hala küs müsün? Sana gelirsem zaferi elde edebilecek miyim? Çünkü ben seninle tekrardan bir yapılandırma, tekrardan bir tamamlanma, tekrardan bu dünyada birleşme ve bunu tekrardan yaratma, yaratma. Bununla ilgili cesarete gelme ve sana da yeni bir başlangıç yapma, soytarı kartıyla yeni bir başlangıçla birlikte zafere yürüme enerjisindeyim. İçim içimi yemez mi? Aslında meraktayım. Çok fazla meraktayım hem de seni. Merak ötesinde meraktayım. Fakat merakımı biliyor musun? Hayır. Ketumluk. Ketum davranmaya, bunu sana hala belli etmediğime, aslında bir o kadar seninle birlikte olmak için yanıp tutuştuğum, kavrulduğum enerjilerdeyim. İşe yönelerek, kendi finansal sorunlarımı çözerek kafamı dağıttığım. Çünkü bu yapılandırmayı kendi dünyamdaki sorunları çözerek sana doğru zafere ilerlemek istediğim bir durumun içerisindeyim dedi. Aslında değerini öğrendim. Değerinin farkındayım.
Ay sen öğrendin de sen gelesiye kadar bakalım biz yapılandırma içerisine geçebilecek miyiz? <laughs> Acaba biz yapılandırma içerisine geçecek miyiz? Orası da bir düşün aklımızdaki kişi. Arkadan arkaya bülbül oldur. Ben senin bülbül olduğunu bilmedikten sonra. Peki. Evet. Kesinlikle burada duygular çok fazla. İçi hiç rahat değil. Sana karşı duyguları var, sana karşı tutkuları var, sana karşı merakı var. Fakat diyor ki ben manipülasyoncu da bir insanım yani. Tilkiyim, bir tarafımda tilki. Tilki. Zamanında senin enerjinle beslenmiş olabilirim. Zamanında senin arkandan oyunlar çevirmiş olabilirim. Veya da ben zor bir insan olabilirim. Fakat yalnızım sensiz dedi. Sensiz iyi değilim. İyi olmuş diyelim <laughs> kendilerine. Yani oyunlarımın da bedelini ödüyorum. Yani benim sana oynadığım bu oyunlar benim yalnızlığa mahkum, mahkum olmama, bir kafesin içerisine kısılmama, başka alanları dinlemem, orada soğukkanlı bir şekilde mutsuz mutsuz oturmama sebep oldu. Ve çok özlüyorum. Gün ve gün bu özlem beni çok fazla zorluyor. Bu arada sensiz kaldığım dönemlerde insanların da bana karşı olan gerçek yüzlerini keşfettim. Seni çok özlüyorum, seni çok merak ediyorum. Fakat sen de beni özlüyor musun? Sen de beni özlüyor musun? Artık bu konuyla ilgili, aramızdaki durumla ilgili ben bir dengeye gelmeliyim. Egomu çiğnemeliyim. Çok ay aşıklar kartı. <laughs> İnanmıyorum. Aşıklar kartı. Aşkım, aşkın binler. Ay en güzel kart geldi. Aşkın binlerce tane dili vardır. Bülbül gibiyim. Ah bir duysan benim seslerimi. Aşığım diyor. Peki. Ve ben çok özlüyorum. Egom sana karşı olan özlemimi anlatmama engel oluyor. Şimdiye kadar hep çıkar ilişkileri içerisinde yaşadım ben. Hiç böyle bir özlem, hiç böyle bir aşkla şimdiye kadar denk gelmemiştim.
Bu benim dengemi, dengemi bozdu mu bir ara? Bozdu. İçine düştüğüm şeyin ne olduğunu anlayamadım. Aşkın içerisine düşmeyi hazmedemedim. Topuz kullanın ve egonuzu parçalara ayırın. Şimdi bu özlemi gidermek için egomu parçalamam gerektiğini biliyorum. Ey ruh, ait olduğun diyar ötedir, nehrin diğer yakasına geç. Olduğum alandan senin yakana gelmek istiyorum. Senin kıyılarına yanaşmak istiyorum. Aslında umurumda değilmişsin gibi davranıyorum fakat bir o kadar umurumda, umurumdasın. İçim hiç rahat değil. Artık bu hayatımıza bir denge getirmek istiyorum. Denge hayatına zuhur ediyor. Neşelen ve gülümse. Artık neşelenmek ve gülümsemek istiyorum. Çünkü sensiz kaldığım dönemlerde insanların gerçek yüzlerini gördüm. Maskelerin ardına geçtim ve sen de olduğun gibi görünmeyi seç. Artık sana olduğum gibi görünmeliyim. Sana duygularımı ve hala sana karşı sadakat hissettiğimi bir şekilde belli etmeliyim. Kendimi bir noktada çiğnemeliyim, bir noktada zorlamalıyım. Egomdan ve gururumdan bir şeyleri düzeltmek, seninle birlikte dengeye kavuşmak için çabalayacağım. Çabalamam gerekiyor. Bunu bildiğim, istediğim, özlediğim, özlediğim bir durumdayım diyor seni. Ben çıkar ilişkileriyle yaşayan bir insandım. Çıkarım neredeyse orada. Fakat sendeki çıkarımsa mutlulukmuş. Sendeki çıkarımsa güzel enerjilermiş. Senin bana sunduklarının farkına varamamışım dedi. Peki. Bir tane sır kartı alalım. Kaybettikten sonra anladım dedi, anladım. Sana ne hissettiğimi de anladım. Hani ne hissettiğimi bilmiyordum. Kapana kısılmıştım adeta. Adeta beni sıkıştırdın. Artık manipülasyonların da işe yaramaz hale geldi. Sıkıştım kapana. O yüzden böyle bir evreden geçtik. Çünkü ben şu anda hala geceleri uyuyamıyorum. İçim hiç için rahat mı? Hayır. Uykusuzluk çekiyorum. Kabuslar görüyorum. Hayaller kuruyorum. Uykusuz geceler geçirmek ve çok düşünmek. Hiç aklımdan, fikrimden çıkmıyorsun. Meraklar içerisindeyim. Çıkmıyorsun. Uykusuz geceler geçiriyorum ve seninle ilgili de içim hiç rahat değil dedi. Peki.
Artık bu aramızda affedilmesi gereken konuların toparlanmasını istiyorum. Bu artık aramızdaki sorunları seninle şifalandırmak istiyorum. Bakın zaten burada da iyileşme çıkmıştı. İyileştirmek istiyor bu insan. Seninle küsse barışmak istiyor. Ayrıysanız tekrar sana gelmek istiyor. İlişki sorunlarını şifalandır. Sorunlar seni yıldırmasın. Sorunlarının içinde çözümler gizli. Şimdi onları keşfet. İlişkinde güzel günler gelecek. İnan ve bekle. Bu insan bu sorunların şifalanacağını düşünüyor. İlişkime artık sadece sevgi girer ve sadece sevgi çıkar ilişkimden dedi kartın olumlaması. Aranızda affedilmesi gereken şeyleri istiyor veya da sen ona kızgınsan senin onu affetmeni. Artık aramızdaki enerji temizlenmeli. Çok yakında haber geliyor. Melekler seni duyuyor dedi. Bu insandan çok yakında haber alacak kolektifin büyük bir kısmı. Haberler geliyor. Bu insan aranızda kişisel iyileşme ve mutluluk istiyor dedi. Peki. Mutlu olalım. Ben anladım. Hayatımın da bir içim de rahat değil. Hem aşk acısındayım, hem seni çok özledim. Karma karışığım, nefessizim sanki sensiz. Nefesim kesildi, sanki oksijenimmişsin. <laughs> Ve tekrardan bu ilişkiye güven. Güven gelecek dedi. Aklındaki kişi gelecek tekrardan eğer senin güvenini kırdıysa. Güvenini tekrar kazanmak için adım atacak veya da bana güven diyecek. Aranızda tekrar veya da güvenle ilgili şeyler konuşulacak. Güvenle ilgili sorunlar çözümlenmeye çalışacak dedi. Güvenle ilgili zedelenen durumlar tamir edilmeye çalışacak dedi. Peki hakikat destem ne dedi? Günün sözü ne dedi? Evet, senin çok güvenini sarstım. Tekrardan bu güveni tamir etmeye geliyorum. Ve kart düştü. Ayağına batan dikenler aradığın gülün habercisidir. Evet, haber geliyor. Bu insan senin ayağına çok dikenler batırdı. Ayaklarına çok Kanadı. Canın yandı. Diyor ki fakat bu senin gülün habercisi. Bu bülbülün, güller bülbüllere, bülbüller güllere aşinadır dedi. Senin bülbül gülünü keşfetmiş dedi. Gülünü keşfetmiş. Hadi hayırlısı. Müjdemi isterim. Yani bazen evet, en zor insanlara bile hayat bir şeyler öğretebilir mi? Öğretebilir. En zor, en soğuk, en acımasız insanların içinde bile bilemediğimiz noktalar olabilir mi? Olabilir. Güzel enerjiler oluversin. Kolektif enerjimin aralarına güven duygusu geliversin. Hayatlarına bu güzel enerji bir an önce tezahür ediversin. Şükür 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 kartlarıma ve sisteme çok fazla teşekkürlerimi iletiyorum. Ve öyle de oldu diyorum. Evet canlarım, yeni gelen abonelerimize, kanalıma destek olan canlara ve ruhtaşlara, emeğe saygı duyan ruhtaşlarıma minnettarım, hürmetlerimi sunuyorum. Bana ulaşmak isteyenler Belginle Parıltı Tarot Instagram adresinden ve yorum kısmından bana yazabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.